Ya Rab, bu uğursuz gecenin yok mu sabahı? Mahşerde mi biçarelerin yoksa felahı? Nur istiyoruz, sen bize yangın veriyorsun. Yandık diyoruz, boğmaya kan gönderiyorsun. Esmezse eğer bir ezeli nefa yakında, Ya Rab, o cehennemle bu tufan arasında toprak kesilip, kum kesilip alemi İslam, hep fışkıracak yerlerin altındaki esnam. Bizar edecek korkuyorum Ceddi Hüseyin'i, en sonra Salib ormanı görmek haremeyni. bin üç yüz otuz beş senedir arz-ı Hicaz'ın, ateşli muhitindeki suzişli niyazın. Envacı huruşaver olurken melekuta, çan sesleri boğulsun da gömülsün mü sükuta? Sönsün de ilahi şu yanan meşali vahdet, teslis ile çöksün mü bütün aleme zulmet? üç yüz kadar milyonu canlandıran iman, olsun mu beş on sersemin ilhadına kurban? Enfas-ı habisiyle beş on ruhu leimin, solsun mu o parlak yüzü Kur'an-ı Hakîm'in? İslam ayak altında sürünsün mü nihayet? Ya Rab, Ya Rab bu ne hüsrandır, ilahi bu ne zillet? Mazlumu nedir ezmede, ezdirmede mana? Zalimleri adlin hani öldürmedi hala? Cani geziyor dipdiri, can vermede masum. Suç başkasınındır da niçin başkası mahkum? La yüsele binlerce sual olsa da kurban, insan bu muammalara dehşetle nigehban. Eyvah, eyvah beş on kafirin imanına kandık. Bir uykuya daldık ki cehennemde uyandık. Madem ki ey adli ilahi yakacaktın, yaksaydın amelunları, tuttun bizi yaktın. Küfrün o sefil elleri ayetini sildi. Binlerce cevami yıkılıp hake serildi. Kalmışsa eğer bir iki mabet, o da mürtet. Göğsündeki haç küfrüne fetvayı müeyyet. Dul kaldı kadınlar, babasız kaldı çocuklar. Bir giryede bin ailenin matemi çağlar.
Ey kanlı şenaatle kovulmuş vatanından, milyonla hayatın yüreğinden gidiyor kan. İslam'ı elinden tutacak, kaldıracak yok. Nahak yere feryat ediyor, acize hak yok. Yetmez mi musab olduğumuz bunca devahi? Ağzım kurusun, yok musun ey adli ilahi? Ağzım kurusun, yok musun ey adli ilahi?